Evet, şimdi sorularımıza devam edelim arkadaşlar. İlk sorumuz, hani doyum noktası demiştik hatırlarsanız, onunla ilgili de en azından iki soru çözelim istedim. İlk sorumuz çıkmış soru, 2012 sorusu. Diyor ki yalnız bir mal tüketen bir tüketicinin fayda fonksiyonu U eşittir AX eksi x kare. Sonra soruyu soruyorum bana ne sorduğunu anlamak için. Bu tüketicinin doyum noktası 2 birim olduğuna göre A kaçtır? Hemen ilk neyi hatırlamam lazım? Biz doyum noktasını nasıl ifade etmiştik? Doyum noktası bir tüketici için toplam faydanın maksimum, marjinal faydanın da sıfır olduğu yerdi. O yüzden diyeceğim ki bu bilgilere ulaşabilir miyim? Elimde bir fayda fonksiyonum var arkadaşlar, gördüğünüz üzere ax eksi x kare şeklinde verilmiş. Marjinal faydayı nasıl hesaplayacağımızı söylemiştik arkadaşlar, hatırlayacaksınız. Nasıl hesaplıyorduk? Toplam fayda fonksiyonunun türevini alıyorum. Türevini alırsak bunun türevi ne olur? Ax'in türevi a eksi kuvveti başa indirip derecesini biraz azalttım. 2x. Bu marjinal fayda fonksiyonumuz. Biliyoruz ki doyum noktasında marjinal fayda sıfıra eşit. O yüzden eşittir 0 dediğimde buradan ne kalıyor elimizde? A eşittir 2x gibi bir ifade kalıyor. Ve bize A'yı soruyor. Peki bu x neydi? Hatırlayın, x malının tüketim miktarını ifade ediyordu. Doyum noktasında 2 tane x malı tüketiyorsa eğer, yani x eşittir 2 ise ne olacak A değerimiz? 2 çarpı 2'den 4. Bu şekilde soruyu çözebiliriz. Gayet basit. Sadece ne yapmamız gerektiğini öğrenmemiz lazım. Hemen ona ikame olacak bir başka soru. Farklı bir dilde olsun istedim. Yine bir fayda fonksiyonumuz var. Benziyor. Ve toplam faydayı maksimum kılan X malı miktarını soruyor. Ben de yine aynı yöntemle yaparız diye düşünüyorum. Toplam fayda çünkü maksimum olduğunda marjinal fayda da sıfırdı. O yüzden hemen bir marjinal fayda hesaplayalım arkadaşlar. Toplam fayda fonksiyonumuzun türevini alarak ve bunun türevine 2 eksi 2x. Toplam fayda maksimumken marjinal fayda sıfırdı. O yüzden eşittir 0 dedim. Buradan da 2 eşittir 2x dersek x eşittir 1 olacak.
Ya da hani iktisadın matematiksel temellerini konuştuğumuz dersleri hatırlayın. Herhangi bir fonksiyonun minimum ya da maksimum değerini yatay eksendeki değişkene göre hesaplamamız gerekiyorsa kural neydi? Türevini al, sıfıra eşitle. Böylelikle o dönüm noktalarını bulabiliyorduk. O mantıkla da yapılabilir. Zaten aynı işlemi yapacağız. Peki geldim 2004 sorusuna. Diyor ki X, Y, Z malından bir tüketim sepeti oluşturarak A tüketicisi dengeye ulaşmıştır. Yani tüketicimiz 3 tane mal tüketiyor. X, Y, Z gibi ve dengede. Dikkat. Sonra ne sorduğuna bakalım. Bilgileri verdikten sonra bize diyor ki X malının fiyatını ve Z malının marjinal faydasını bana söyle. Ben de hemen şu aradaki bilgilere geçmeden tüketici dengedeydi ya. Denge koşulumuz neydi arkadaşlar? Ya da fayda maksimizasyonunun koşulu neydi? Demiştik ki marjinal faydaları fiyatlara oranladığımızda bulduğumuz sonuçlar tüm mallar için eşit olacak arkadaşlar. Burada da 3 tane mal olduğu için X, Y, Z gibi ben de ona göre yazdım. Sonra bu bilgilere sahip miyim diye bir bakıyorum. Çünkü bana şuradaki X'in fiyatını ve Z'nin marjinal faydasını soruyor. Malum bakalım tüketicinin X ve Y malından elde etmiş olduğu marjinal faydalar sırasıyla, yani şu ilk verilen bizim için arkadaşlar X malının marjinal faydası, ikinci verilen ise Y malının marjinal faydasıymış. Sonra Y ve Z mallarının fiyatı ise yine sırasıyla şu Y'nin fiyatı, şu da Z'nin fiyatı. Onları yerine yazdığımızda soruyu çözdük zaten. Marjinal fayda X 14 yazdım arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım. X'in fiyatını soruyordu. Sonra Y'nin marjinal faydası 8. Y'nin fiyatı soruda verilmişti 4. Sonra Z'nin marjinal faydasını soruyor. Z'nin fiyatı ise soruda verilmişti. Bunları yerine yazdık. Tamamlayalım soruyu. Hepsi birbirine eşit olacağı için 8'i 4'e böldüğümüzde sonuç 2 çıkıyor. 2 çıkabilmesi için X'in fiyatının 7 olması lazım. Şuradaki sonucun 2 çıkabilmesi için ise Z'nin marjinal faydasının 16 olması lazım. Yani Z'nin marjinal faydası 16, X'in fiyatı ise 7. Anlaştık.
Peki bununla birlikte bir de Halkbank sorusu var. Benim derste öğretici soru diye az önce ilk çözdüğüm sorunun bir benzeri. Bir soruda ne kadar çok bilgi varsa emin olun soru o kadar kolaydır. Bu soruyu da gördüğünüzde gözünüzde büyümesin. İşçilik var biraz, kabul <laughs> ediyorum. Ama kesinlikle zor bir soru değil. Önce bir ne sorduğuna bakalım. Çünkü büyük bir tabloda veriler var elimizde. Bütçe verilmiş, A'nın ve B'nin fiyatı verilmiş. Sonra ne soruyor bize? Diyor ki tüketiciye fayda maksimizasyonunu sağlayan A ve B malı miktarları kaçtır diyor. Haliyle arkadaşlar bizim hemen fayda maksimizasyonu sağlayan ifadesinden yola çıkarak denge koşulunu bir A ve B malı için yazmam lazım. O yüzden marjinal faydaları fiyata oranladığımızda bulduğumuz sonuçlar birbirine eşit olmalı. Hemen yine ne diyorum? Bu bilgilere sahip miyim? Bakıyorum soruda fiyatlar verilmiş değil mi? Ama marjinal faydalar verilmemiş. Dikkat ederseniz verilenler toplam fayda. Bizim ilk çözdüğümüz soru, öğreten sorumuzda marjinal faydalar vardı. Hemen o marjinal bir malın son lirasının marjinal faydasını bulup soruyu çözdük. Burada ise bizim marjinal faydaları bir hesaplamamız lazım. Tam bu noktada durdurup videoyu bir hesaplamaya çalışın. Sonra zaten ben hesaplanmış halini ister siz ileriye alırsınız ya da ben videoyu ileriye alırım. Buluruz arkadaşlar. Hemen dönüyorum. Evet, şimdi ben marjinal faydaları hızlıca buraya yazdım arkadaşlar. Peki nasıl buldun hocam marjinal faydaları? Nasıl öğrenmiştik marjinal faydayı? Tüketim miktarını bir birim arttırdığımızda toplam faydada meydana gelen değişme. Örneğin A malının tüketimini bir birim arttırdım. Toplam faydada meydana gelen değişme 600, birinci malınki 600. Bir birim arttırdım, toplamdaki değişme 400. O yüzden 400 yazdım. Bir birim arttırdım, toplamdaki değişme 1000'den 1300'e 300. Bir birim arttırdım, toplamdaki değişmemiz şu 1300'den 1540'a 240 deyip hem A hem de B malının marjinal faydalarını bu şekilde hesapladım. Lakin denge koşulunun sağlanıp sağlanmadığına bir bakmamız lazım arkadaşlar. O yüzden de neye ihtiyacımız var? Hemen şu kalemi değiştirdim. Neye ihtiyacımız var? Marjinal faydaları fiyatı oranlamamız lazım. Soruda bize A malının fiyatı verilmiş. O yüzden hemen A malının fiyatına bunları bir oranlayalım arkadaşlar. Fiyat neydi? 2. O yüzden 600'ü 2'ye böldüm 300, 2'ye böldüm 200, 2'ye böldüm 150, 2'ye böldüm 120, 2'ye böldük 25, 2'ye böldük 23, 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 16, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 1. Yani şu kısmı halletmiş olduk. Aynı işlemi bir de B malı için yapmam lazım. Yani B malının marjinal faydasını B malının fiyatına oranlıyorum. Onun fiyatı neymiş? 1. Aynı rakamlar çıkacak ama hesabı görelim. 1'e böldüm. 240, 120, 100, 60, 50, 20, 12, 8, 6 ve 4. Sonra koşul bize ne diyordu? Bulduğun sonuçlardan birbirine eşit olanları seçeceğiz. Bak sonuç, dikkat edin lütfen. O yüzden de şimdi bakıyorum nerede eşitlik var diye. Şuradan aşağıya indiğimde şurada bir 120 gördüm arkadaşlar. Bir de şurada gözüme bir 120 çarptı. O yüzden şu satırı bir şöyle çerçeve içerisine aldım. Ne demekti bu? Acaba 4 tane A, şu 120'yi de dikkate alalım. 2 tane B mi tüketecek? İlk eşitlik burada sağlandı. Sonra yine şöyle bakarken şurada bir 20'miz var arkadaşlar. Sonucu 20 bulmuşuz. Onu şöyle bir işaretledim. Şurada da bir sonucu 20 bulduğumuz yer var. Sonra aradaki değerlerde bir eşitlik yok gördüğünüz üzere. 16, 10. Şurası da 10. Pardon 5. Yanlış yazmışım, düzelttim. Burada bir eşitlik bundan sonra yok gördüğünüz üzere. O yüzden bir şurada eşitlik sağlanıyor arkadaşlar. Bir de şurada bir eşitlik sağlanıyor. Şimdi ne yapmamız lazım? Bunlardan hangisinin bütçeye uygun olup olmadığını bir görmemiz lazım. O yüzden hemen şu sorunun çözümünü sileyim, soruyu sileyim. Fotoğrafını çektim, ekleyeceğim zaten videoya. Oradan tekrar bakarsınız. O yüzden şurayı siliyorum hemen. Ve ilk eşitliğin sağlandığı noktada tüketicimiz gördüğünüz üzere 4 tane A malı tüketiyor. Şurada da eşitlik vardı. Burada da 2 tane B malı tüketiyor. Bütçe denklemimizi A ve B malı için yazarsak A malının fiyatıyla tüketim miktarını, B malının fiyatıyla tüketim miktarını çarparak bulacağız. Bütçemiz ne kadardı? 10 liraydı. Yazdım 10 diye. A malının fiyatı 2 liraydı. Burada 4 tane arkadaşlar, buraya da B yazmışım. Pardon, kaç taneydi B? 2 taneydi.
Şöyle. En son A malının buradaki tüketim miktarı 4. O yüzden 4 yazdım. B malının fiyatı 1. O yüzden 1 yazdım ve burada tüketicimiz 2 tane B malı tüketiyor. Gördüğünüz üzere şurası 8, 2 daha 10. Bütçenin tamamı harcanmış. O yüzden bizim için tüketici dengesi burası arkadaşlar. Bütçenin tamamının harcandığı yer. Hocam öteki de var. Tahmin ediyorsunuz burası bütçe dengesi ise muhtemelen daha fazla bu maldan tükettiğimizde bütçeyi aşmış olacağız. Ama onu da hemen kontrol ediyorum. Orada tükettiğimiz A ve B malı miktarı, A malı 7 tane, B malı ise 6 tane. Hemen bütçe denklemine yerine yazıp bakalım. Bütçemiz 10 lira, A malının fiyatı 2 lira, burada 7 tane A malı kullanmış. B malının fiyatı 1 lira, burada 6 tane B malı kullanmış. Şurası 14, şurası 6, topladık 20 ama bizim bütçemiz 10'du. O yüzden burayı seçmememizin nedeni bu noktada tüketicinin bütçesi aşılmış durumda ya da bu miktarda malı satın alabilecek bir parası yok. O yüzden bu sorunun şıklarında neyi arayacağım ben? Diyeceğim ki tüketici dengesi sağlandığında A malından 4, B malından da 2 tane tüketilmiştir. Peki sorunun stillerini değiştirerek yolumuza bir devam edelim.